Canlarım selam, ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Bilgi sarmal etkileşimli limit süreklilik fasikülünde arkadaşlar. Ön izleme testi test 10'dayız. Hemen birinci sorumuza başlayalım. Gerçek sayılar kümesi üzerine tanımlı f fonksiyonu için x 2'ye gittiği zaman fx'in sonucu 3. Buna göre ifadelerden hangileri daima doğrudur? Bunun anlamı şu. Tabii ki buradaki soldaki limit yine aynı şekilde buradaki sağdaki limit değerine eşit ki bu limitin sonucu 3 gelmiş. O zaman 2'ye soldan yaklaşırken bu limitin sonucu 3'tür. Evet doğru. 2'ye sağdan yaklaşırken bu limitin sonucu 3'tür. Evet doğru. 2'deki sol limit sağ limite zaten eşit olmalı ki 3 çıksın. Evet bu da doğru. Cevabımız E şıkkı çıktı. Geçtik ikinci sorumuza. Şimdi gerçel sayılar kümesi üzerine tanımlı bir f fonksiyonu. Her x eleman 0-2 aralığı için fx eşittir x artı 2023. Her x gerçel sayısı için de bu eşitliğin sağlandığını söylemiş. Limit x 2022'ye soldan yaklaşırken bu ifadenin eşiti kaçtır diye bize sorulmuş. Şimdi canlarım bu fonksiyonu önce bir tanımlamaya bakalım. Burası 0 açık 2 kapalı aralığı yazdım ve reel sayılara gitti. Ve fonksiyonun kuralı x artı 2023. Gelin şimdi buradaki önemli olan yere vurgu yapmaya çalışalım. Bizim aralığımız bu arkadaşlar. Ve verilen limit hesabında 2022 bu aralığın içine düşmüyor. Mecburen bunu düşürmeye çalışacağız. O zaman da kimden faydalanacaksın? Tabii ki bu kuraldan. Geldin 2022'den hemen 2 çıkartırsan 2020 olur. 2020'nin solu arkadaşım 2022'nin soluna eşittir. Bir iki daha çıkartırsan 2018'in solu yine 2020'nin soluna eşittir. Biz burada her seferinde 2 çıkarıp geleceğiz. Peki en son burası ne olacak arkadaşlar? Baktığın zaman f2'nin solu yine aynı şekilde f0'ın solu olacak. Peki bu aralıkta 2'nin solu mu var, 0'ın mı solu var? Burası benim için önemli. Tabii ki 2'nin solunu biliyorum. Çünkü şöyle bir sayı doğrusu çizeyim. 0'ın içi boş, burası 0. Şurası ise 2, içi dolu. Bunun soluna bakabilirsin. Mecburen aslında bunun anlamı şuymuş. Limit x dediğin ifade 2'ye soldan yaklaşırken fx'e dönüştü. O zaman 2 sol yazarsak burası 2025 çıkar. Cevap da E şıkkı gelir. Geçtik 3. sorumuza. A, B, C sıfırdan farklı gerçel sayılar olmak üzere gerçel sayılar kümesinin birer alt kümesi üzerinde tanımlı fx ve gx fonksiyonları veriliyor. X a'ya gittiği zaman normalde f desen buraya a yazarsan burası 0 gelir. Mecburen bu limitin sonucu bir gerçel sayı olmasını istiyorsan şuranın da ne olması lazım? 0 olması lazım. Yani a yazdığın zaman burası 0. A'nın küpü eksi 1 eşittir 0 ise a'nın küpü buradan 1 gelir. A sayısı da kaç çıktı? 1 çıktı güzel insanlar.
Geldim buraya. Ben burada b yazdığım zaman burası 0 geldi. Mecburen burada 0 gelsin ki limitin sonucu bir gerçel sayı çıksın. O zaman ben buraya b yazarsam b'nin küpü eksi 8 eşittir 0 ise b'nin küpü buradan 8. B sayısı x ise 2 çıktı. Geldik a'yı 1 bulduk, b'yi de 2 bulduk. Bundan sonra yapacağımız işlem şu. Bu ifade x küp eksi 1 bölü x eksi 1 oldu. Bu ifade ise x küp eksi 8 bölü x eksi 2 oldu. Burayı çarpanlara ayırdığın zaman x eksi 1 çarpı x kare artı x artı 1 gelir. Alt tarafta x eksi 1'im var. Buraya baktığın zaman burası x eksi 2 yine x kare artı 2x artı 4 bölü yine x eksi 2 geldi. Şimdi canlarım sadeleştirelim. Şunlar sadeleşti. Şunlar sadeleşti. Burada x b'ye gidiyordu. Yani şurada x gördüğümüz yere 2 yazacağız. Burada ise x gördüğümüz yere 1 yazacağız. Çünkü a sayısını 1 bulmuştuk. O zaman 1 yazarsam burası 3 gelir. 2 yazarsam 4, 4, 4, 12 gelir. Topladığında burası 15 çıktı. C'yi de 15 bulduk arkadaşlar. O zaman bu toplamın sonucu 18 E şıkkı gelir güzel insanlar. Geçtik dördüncü soruya. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir y eşittir fx fonksiyonu için f kare fonksiyonunun gerçel sayılar kümesi üzerinde her noktada limitinin var olduğu biliniyor arkadaşlar. Şimdi burada birkaç tane bilgi verilmiş. Buna göre bu toplamın değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar dikkat ettiyseniz soruda iki tane yer var. Birisi 1 noktası, diğeri 2 noktası. Anlaştık mı? Şimdi demek oluyor ki x eşittir 1 ve x eşittir 2'yi baz alıp bu sorunun çözümünü yapacağız. Buradan çıkan sonuç f kare fonksiyonunun 1 ve 2 noktasında mecburen limiti olacak. Bunun anlamı 1'in sağ limiti tabii ki buradaki 1'in sol limitine eşit olmak zorunda. Yine aynı şekilde burada 2'nin sağ limiti yine arkadaşım buradaki 2'nin sol limitine eşit olmak zorunda. Gelin arkadaşlar 1'e soldan yaklaşırken bu limitin sonucu a olsun. O zaman 1'e sağdan yaklaşırken bu limitin sonucu da a artı 6 gelecek. O zaman ben bunların karesini alırsam bak şu an buradaki ifadeyi yapmaya çalışacağım. Burada 1'in sağ limiti a artı 6 idi. A artı 6'nın karesi mecburen kime eşit olacak? A'nın karesine eşit olacak. Gelin biz bu ifadeyi düzenleyelim. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı, ikincinin karesi. Şöyle yazdım. Burası A'nın karesine eşit. A kareler birbirini götürdü. 12A eşittir eksi 36 ise A buradan kaç geldi? Eksi 3. Demek ki benim aradığım A sayısı eksi 3'müş. Yani 1'in sol limiti eksi 3 geldi. Şimdi yine aynı şekilde ben buna B diyeyim. Burası da o zaman B artı 8 geldi mi? Geldi.
Dikkat etmen gereken şey şu. Bu sefer de şuraya göre çözeceğiz arkadaşlar. 2'nin sağ limitinin karesi 2'nin sol limitinin karesine eşit olacak. 2'nin sağ limiti ne? B. Bunun karesi eşittir. Sol limiti ne? B artı 8. Bunun karesine eşit olacak. O zaman B kare eşittir. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı, ikincinin karesi. B kareler birbirini götürürse eksi 64 eşittir 16B. B sayısı buradan kaç gelir güzel insanlar? Eksi 4 geldi. Bizden 2'nin sağ limiti istenmişti. O da B'ye eşit güzel insanlar. Burası da eksi 4. Toplamları da eksi 7. Yani A şıkkı çıkar güzel insanlar. Geçtik hemen 5. sorumuza. Gerçek sayılar kümesinin bir alt kümesi üzerinde tanımlı f fonksiyonunun grafiği dik koordinat düzleminde aşağıdaki gibi gösterilmiştir. Eksi 2'ye sağdan yaklaşacağız. 3'e soldan yaklaşacağız. Bu bileşkeleri hesaplamaya çalışalım sizinle birlikte. Şimdi f bileşke f önce eksi 2'nin sağından başlayalım. Eksi 2'deki limit aslında arkadaşlar 0. Burayı gördünüz. O zaman bu ifade f0 oldu ama acaba f0 mı? F0'ın solu mu sağı mı? Hep size bunu sormuşumdur. Geldim hemen eksi 2'ye sağdan yaklaşıyorum. Bak yaklaştım, yaklaştım, yaklaştım. Farkındaysan bak sıfırdan küçük değerlerle geliyorsun. O yüzden burası sıfırın solu oldu. Burası böyle dursun ya da hesaplayalım. Sıfıra soldan yaklaştım. Sıfır sayısı hemen gösteriyorum. Burası sıfırın solu. Bu taraf soldan yaklaşınca cevap da eksi 1 çıktı. Buranın sonucu eksi 1 geldi. Hemen geldim üstüne yazdım. Şimdi f bileşke f 3'e soldan yaklaşalım. 3 dediğin ifade burası. 3'ün solu burası. 3'e soldan yaklaşınca burası 0 çıktı ama acaba cevap 0'ın kendisi mi? Artısı mı? Eksilisi mi? Dikkat et, sıfırdan büyük değerlerle geliyorsun. Bak üst tarafta geliyorsun. O zaman şimdi neye bakacaksın? Tabii ki sıfırın artısına. Sıfıra sağdan yaklaştığın zaman da cevap kaç çıktı? 3 geldi. Buranın sonucu 3. O zaman eksi 1 eksi 3'ten cevap da eksi 4 gelir. Geçtik 6. sorumuza. Gerçel sayılar kümesi üzerinde f ve g fonksiyonları bu biçimde tanımlanıyor. X pi bölü 6'ya gittiği zaman bu ifadenin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi canlarım burada kosinüs ne yapacağız? Pi bölü 6 eksi 1 yapacağız. Önce x gördüğümüz yere pi bölü 6'yı yazdık. Kosinüs kaç yaptı burası? 30 yaptı. Kosinüs 30 dediğin değer kök 3 bölü 2'dir. Eksi 1 yaptık mı? Yaptık. Şimdi canlarım kök 3 bölü 2 mi büyük? 1 mi büyük? Tabii ki 1 büyük ama önünde eksi var ya. O yüzden şuna mutlak değer koyduğunda buranın işaretinin eksi olduğunu gördün. Eksiden dolayı burası dışarıya eksi kök 3 bölü 2 artı 1 diye çıktı.
Buranın sonucu o geldi. Eksi kök 3 bölü 2 artı 1. Şimdi geldik buraya arkadaşım. Burası ne oldu? 1 eksi sinüs 30 yaptı. Sinüs 30'da ne oldu? 1 bölü 2. O zaman 1 eksi 1 bölü 2'den buranın sonucu 1 bölü 2 çıktı. Mutlak değeri zaten yine 1 bölü 2 ama önünde bir eksi var. Bak bu eksi buradaki eksi. Sonuç olarak ne gelir? Eksi kök 3 bölü 2 geldi. 1 ile eksi 1 bölü 2'nin sonucu 1 bölü 2 yaptı. Bu ifade neye dönüştü? Eksi kök 3 artı 1 bölü 2'ye dönüştü. Yani cevabımız A şıkkı geldi. Geçtik 7. sorumuza. F fonksiyonu A'dan B'ye tanımlı. F fonksiyonu grafiği dik koordinat düzleminde aşağıdaki gibidir. Bu fonksiyonun görüntü kümesi D kümesi. Sürekli olduğu en geniş küme de C kümesi. C fark A kesişim D kümesinin tam sayı olan elemanlarının toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bakın burada tam sayı demiş ya. Gelin hemen biz tam sayılarla uğraşalım. Geldik C kümesini yazdık. Sürekli olduğu yerler. Eksi 6'da incelenmiyor. Eksi 5'te sürekli. Eksi 4'te sıçrama var. Sürekli değil. Eksi 3'te sürekli. Eksi 2'de sürekli. Eksi 1'de olmaz çünkü sıçrama var. 0'da sürekli. 1'de sürekli. 2'de olmaz. Sıçrama var. 3'te sürekli. 4'te değil. 5'te sürekli. Bu sürekli olduğu küme. Şimdi geldim A kümesine. A kümesi bunun tanım kümesi. Bu fonksiyon eksi 6'da tanımlı değil. Sonra 6'da tanımlı değil. Geri kalan bütün her yerde tanımlı bak. Burada tanımlı, burada tanımlı, burada tanımlı, burada tanımlı. Bak içleri dolu bunların. O yüzden eksi 5, eksi 4, eksi 3 nokta nokta kaça kadar geleceğim? 5'e kadar. 6 ve eksi 6'da tanımlı olmadığı için işleme katmadım. D de bizim görüntü kümemiz. Görüntü kümesindeki tam sayılar eksi 2'nin bir karşılığı var. Görüntü kümesi deyince aklımıza nereye gelecek? Onu da bir hatırlatalım. Y ekseni. Eksi 2 var. Geldin yazdın. Sonra eksi 1. Buranın içi boş hocam. Ama fark etmiyor. Bak burada bir eksi 1 değeri geliyor. Ya da bak şurada bir yerde bir eksi 1 değeri geliyor. Eksi 1 de var. 0 var mı? Var. 1 var mı? Var. 2 var mı? Var. Hocam 2 de buranın içi boş. Görüntü olarak almıyor. Bak ama buradan geliyor işte. Son olarak 3 var mı? Var. O da nereden geldi? Buradan. Şimdi biz ne yapacağız? A ile D'yi bir kez kesiştireceğiz. Zaten D A'nın içinde. O yüzden A kesişim D'nin sonucu D'nin kendisi geldi. Yani burası. Şimdi sen bunu ne yapacaksın? C'den çıkaracaksın. C'den çıkarınca eksi 2'yi çıkardın. Sonra 1'i çıkardın. 3'ü çıkardın. Başka güzel insan var mı? Eksi 2, eksi 1, 0'ı çıkardın. 1, 2, başka da yok. Geri kaç tane kaldı eleman? 3 tane eleman kaldı. Bunların toplamını sormuş. Eksi 5, eksi 3, 5. Topladığın zaman da cevap eksi 3, B şıkkı çıkar. Geçtik 8. sorumuza. Şimdi Gerçek sayılar kümesi üzerinde tanımlı f ve g fonksiyonları için fx fonksiyonu apsisi bu aralığında olan tüm noktalarda sürekliymiş. O zaman geldim hemen şöyle yazdım. X eksi 5 küçüktür 3 küçüktür eksi 3. Eksi 5'i karşıya gönderdim. Burası 2, burası da 8 geldi. Tamam, burada sürekliymiş. Geldik buraya. Bu aralarda da bu sürekliymiş. O zaman x eksi 1 küçük eşit 4 küçük eşit eksi 4 dedim. Eksi 1'i gönderdim. Eksi 3 küçük eşit x küçük eşit 5. Bu da bu aralıkta sürekli. Peki bakalım arkadaşlar. F artı G'deki limit değerinde 3 yoktur demiş. Bak burada 3 dediğin şey hem bu aralığın içinde hem de bu aralığın içinde. O zaman f artı g kesinlikle vardır. Çünkü bu fonksiyonlar burada sürekli. Yani 3'teki bir limit hesabı kesinlikle var. Yine aynı şekilde 3'teki limit hesabı var. O zaman bunların toplamında limiti vardır. Bu yoktur dediği için gitti. Gelelim şimdi ikinci maddeye. X 2'ye sağdan yaklaşınca f'in limitinin değeri vardır. Arkadaşlar birinci fonksiyon f'ti, ikinci fonksiyon g idi. Burada bu fonksiyon sürekli ise 2'nin sağı bunun içine düşer. 2'nin sağının limit değeri var mıdır? Evet vardır güzel insanlar. Geldik buraya. 4 dediğin ifade bu aralığın içine düşer. Fonksiyon burada sürekli olduğu için mecburen sağ limiti sol limiti olmak zorunda ve hatta eşit olmak zorunda. Bu da vardır arkadaşlar. Cevabımız o zaman E şıkkı gelir canlarım. Geçtik 9. ve bizim son sorumuza. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f fonksiyonu için bu limitin değeri bu limitin değerinin yarısıdır. Yani bunun sonucu 2a ise bunun sonucu a'dır arkadaşlar. Şimdi sen buraya 2 artı yazdığın zaman burası 1'in sağı çıkar. Sen buraya 2 artı yazdığın zaman burası 1'in solu çıkar. Sen buraya 2 yazsaydın 8, 2'den büyük bir şey yazdığın zaman burası 1'in solu çıkar. Sen buraya 2 artı yazdığın zaman da burası 1'in sağı çıktı. Gerisi sadece şu ifadeleri yerine yazmak. Bak şimdi 1'in sağ limitinin sonucu 2a. Geldim yazdım. Artı 3 çarpı 1'in sol limitinin sonucu a. Geldik yazdık. Şimdi buraya geldim. 2 çarpı 1'in sol limitinin sonucu a. Geldim yazdım. Eksi 3 çarpı 1'in sağ limitinin sonucu 2a. O zaman üst taraf 5a çıktı. Alt taraf eksi 6'dan 2 çıkartırsan eksi 4a geldi. Cevabında eksi 5 bölü 4 yani C şıkkı çıktı güzel insanlar. Böylelikle bu testimiz de bitti. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.